Arkadaşlar merhaba. Megane 2 veyahut da Scenic 2'nin kaset çalarlı teybine Bluetooth arayüzü takma işlemini ben yaptım. Güzel oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü YouTube'da halihazırda bununla alakalı birkaç tane video var. Ben aslında o videolardan yola çıkarak yaptım. Ama o videodaki ses girişini uyguladığımda ses çok parazitli, çok kötüydü. Ve ben sonunda arayarak nereye bağlayacağımı buldum. Onu da sizden paylaşmak istedim. Belki işinize yarar, kolaylık olur diye. Arkadaşlar önce ben bitirdiğim hal bu hali. Görüyorsunuz arayüz bu şekilde, bağlantı noktalarını bu şekilde. Şimdi evvela bazı YouTube'daki videoda kartın beslemesini, yani Bluetooth arayüzünün beslemesini şu bölgeyi göstermişler idi. Bakın şuradaki bir voltaj regülatörü yine şu bölgeyi gösterdim. Ama buraya bağladığınızda burası anlaşıldı ki terminal 30 ve haliyle <clears throat> teybi açmasan da Bluetooth arayüzü çalışmaya başlıyor. Yani orası kontağa veyahut da teybe bağlı bir alan değil. Sürekli aktif ceyran var. Haliyle Bluetooth kapanamıyor. Şuradan beslerseniz bakın. Ben şimdi şurada sağ taraftaki parlak bir entegre soğutucu plaka var. Onun şurasındaki bağlantı ucu bakın. Şuraya artı olarak yazdım. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Bu artı 12 volttur yalnız. 12 volt. Bunu bu arayüzün şu kırmızısına bağlıyorsunuz. Burada şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Bir tane voltaj regülatörü var. 12 voltu 5 volta çevirir aslında. Onun kullanma kitapçığında da 12 ile 5 volt arası çalışırdır ama aslında 12 volt gelir. Daha karta ulaşmadan üzerindeki regülatör vasıtasıyla 5 volta düşürür. Ama bu biraz küçük. Aslında bir akımda çeken bir aygıt değil ama ben işi sağlam almak için kendim 7805, yani 12 voltu 5 volta düşüren bunun öncesinde bir entegre, yani bir regülatör entegresi bağladım. Haliyle bu karta gelmeden daha voltajın 5 volta düşmüş oluyor. Ve de bu hazır 5 voltu endekslemiş oluyor. Yani bunun üzerinden yükü aldım. Yani böyle bir şey yaptım. Siz bunu yapmasanız da olur. Bu elektronikçilerde satılıyor. 2 TL falan 7805 dediğiniz zaman veriyorlar zaten. Böyle baktığınız zaman baştaki ayağı 12 volt, ortadaki ayağı şasi, çıkış ayağı da 5 volt olarak çıkmış oluyor. Yani 12 voltu 5 volta sabitleyen bir eleman bu. Bunu kırmızıya bağlarsanız ne olmuş olacak? Zaten karta 5 volta düşen regülatör öncesinde 5 volta düşürüp işi biraz daha sağlama almış olursunuz. Bu şekilde beslemeyi ben yaptım. Dediğim gibi bunu siz yapmasanız da olur. Onun akabinde bu kartın yine eksisini ben bu bölgeden aldım. Siz de alabilirsiniz veya da herhangi bir şasi noktasından alabilirsiniz. Burada sorun yok. Sorun burada şu.
YouTube'daki arkadaşlarımın çekmiş olduğu videoda şurası biliyorsunuz kaset çaları çıkarınca söktüğünüz soketlerden birisi. Bu kaset çaların kristalinin ses girişi, input girişi. Burada bir şu bölgeyi gösteriyorlar. Bir de şu bölgeyi göstermişler. Yani buradaki ses entegresinin 16. ve 1. ayaklarına R ve L girişi yaparak ses girişi takmışlar. Daha doğrusu bunun burada görüldüğü gibi R out, L out çıkışlarını buna bağlayarak, yani bu çalıştığı zaman, Bluetooth'a bağlandığı zaman bunun üretmiş olduğu sesi teybin sistemine aktarabilmek için kristal entegresini kullanmış ama ben de öyle yaptım açıkçası ilk başta. Çünkü öncesinde bilmiyor idim. Araştırmamıştım. Bu sefer ne oldu? Aşırı bir parazit. Yoğun bir parazitle sistem çalışıyor. Ben ondan sonra buradan vazgeçtim tabi. Araştırdım. Şuralarda var. Şurası ve şurası R, L olarak. Buraya bağladığımda sesin debisi düştü. Çok fazla bir baslı bir şekilde gelmeye başladı. Hala burada da parazit devam etti. Maalesef buranın hiçbir noktasına ben epey uğraştım. Hiçbir noktasından kaliteli bir ses girişi elde edemiyoruz. Yani ses çıkışında müthiş bir parazit olmuş oluyor. Evet, ses çıkıyor ama parazitli bir şekilde çıkıyor. Bunu da ben araya kondansatör, direnç, kutuplu kutupsuz kondansatörler taktım ama bir türlü bunu kısamadım. Ama nerede buldum bu sefer? Şöyle yerini izah etmek olur gerekirse. Burası ses entegresi, ses çıkış entegresi. Görüyorsunuz burası da ana soket bağlantısı teybin arkasında. Entegrenin hemen sağında şurada ana bir entegre var, işlemci entegre. Bu entegreye aynı zamanda da sesler de girmek zorunda. Tunerden, işte kaset çalardan, buradan işlenen, buradan neredeyiz bakalım, evet, buradan işlenen ses, radyodan işlenen ses ne yapıyor? Geliyor. Bu ana entegreden çıkıyor. Ne yapıyor? Tam çıkış entegresine geliyor. Bu ana entegrenin girişindeki ses girişlerini buldum ben. Epey uğraştım ama buldum. Şimdi dikkat edin. Görebiliyor musunuz? Evet, biraz hatta büyüteyim burada. Evet. Oraya da yazmaya çalıştım RL diye. Belki yardımcı iş görür diye. Bakın şurada bir tane kondansatör. Direnç, kondansatör ve direnç var arkadaşlar. Aslında R ve L ya da R ve L girişleri buradan geliyor. Şu iki damar vasıtasıyla. Bunlar kondansatörler. Buraya bağladım evvelinde. Yani temas ederek, lehimlemeden önce denemek için. Temas ederek bağladığımda ses tizli idi ve de biraz kısıktı. Şuraya geçip bağladığımda ses daha kaliteliydi. Ama buraya geçip bağladığımda daha güzel, yani debisi daha yüksek, daha doyurucu bir ses ve parazit neredeyse sıfır, parazit yok. Yani demek istediğim, buradan alırsanız bağlantıyı daha kaliteli, daha ön planda dinlenmesi güzel bir sese Ses elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi R ve özür dilerim. R ve L girişlerini buralara bağlı. Yani buradaki direncin sonlandığı yere, çıkış ayağına bağlayın. Buradan da ne yapıyor? Ana entegreye geliyor. Burada işlendikten sonra çıkış entegresiyle ses elde edilmiş oluyor ve temiz bir ses elde edilmiş oluyor. Tabii ki burada ne yapıyorsunuz? Mod tuşuyla, daha doğrusu RC tuşuyla kaset veyahut da radyo geçişlerini yapıyoruz ya. Bu sefer hale SRC'ye bastığımızda kasette olduğunu, yani kasete geçip biz kaset yoluyla aslında bu modu, yani ara yüz Bluetooth'u çalıştırıyoruz. O sebepten dolayı şurada kaseti sökerken kasetin sol tarafındaki bir tane soketi var. Yani kaset benim nerede? Burada rahmetli. Bu böyle takılıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir soket var. Burada bir soket var. Bunu gördük zaten. Bunu cıvatalardan söküp kenara atıyoruz. Artık kaset kullanmıyoruz. Ondan sonra ben soketi kestim. Ondan sonra siz kesmeyip birebir damarlarını da dalabilirsiniz. Ama soketi kesip buradaki kabloları sıyırıp ilgili kabloları birleştirdiğinizde en azından daha pratik oluyor. Yani karta zarar vermemiş oluyorsunuz. Burada tabii hangi kartları birleştireceğiz kabloları? Bakın 1, 2, 3, 4 bir sürü kablo var. Bakın ben burada işaretledim, boyadım. Şu yolların şu yolu, yani şu pinle şu pini ne yapıyoruz? Böyle kısalıyoruz. Nasıl kısalıyoruz? Bu pin şu kabloysa buradan da bu kabloyu birbirine sarıyoruz. Aynı zamanda bakın 1, 2, yani bu sırada ikinci ile diğer sıranın bir ikincisini yani bu şekilde kısa devre ediyoruz. Aslında burası 3 ile 6 veya 2 ile 6 idi. Burası da 2 ile 4'te denk geliyor. Ben böyle işaretledim ki tam bu kablolar birleştiriliyor birbirleriyle. Hale böyle birleştirdiğiniz zaman bunu SCR tuşuna bastığınızda ne yapıyor? Sistem kaset var zannediyor. Ve artık Bluetooth'tan müzik bağlantısını, yani Bluetooth sesini artık sisteme vermiş oldu. Bu şekilde yaptım ben arkadaşlar. Şu an gayet güzel. Hatta bir şey daha. Bakın şuraya bir tane 820 ohm direnç koydum. Bunun beslemesini de burada parktan aldım. Parkı da önce aradım. Bakın şuradaki pin görebiliyor musunuz? Şu pin parkları açınca 12 volt veriyor. Ben buradan şu kabloyla bunu besledim. Ondan sonra dirençten geçirdim tabii 820 ohm. Niye söylüyorum? Ne yaptım ki ben böyle bir şey yaptım? Şöyle baktığınızda şu özür. Tamam. Arkadaşlar şu montaj vidaları var ya bunun. Şu vida ile şu vida. Ya ben vidalama arkadan bunu kenarından yapıştırdım ya güzel kaliteli malzeme ile. Bu vidaların içine ben led koydum.
Kapaklarını da deldim 2,5'lukla. Çapağını da aldım. Şimdi yakabilir miyim sizin için ama hazırlık yapsaydım daha iyiydi. Bir saniye. Şurada küçük bir 12 volt aküm var. Şöyle yapacağım hemen. Şasisini hop, şasisini vereceğim. Biraz acele ediyorum ama yanlış bir şey yapmayayım. Şuraya vereyim, tamam. Artısında konuştuğumuz gibi artısına bakalım. Evet. Bir daha artısına artısına değdim. Gördünüz mü? Bunların içinde led yandı. Bakın ayırdım. Bir daha yanlış yere değmemek için tutuyorum. Mavi ledler koydum. Biraz da işte ben buradayım der diye. Bu şekilde. Güzel de oldu. Böyle bu şekilde de bir şekil yapabilirsiniz. Arkadaşlar yardımcı olduysam ne mutlu bana. Dediğim gibi bu şekilde bağlantıları kurarsanız hem daha kaliteli hem daha temiz, parazitsiz bir sistem entegre elde etmiş olursunuz. Şöyle baktığımda nasıl yapmışım ben burayı. Silikonladım ama öncesinde şöyle bir özel bir karışım kullandım. Yani silikon belki ısıdan koyu verir diye öncesinde daha sert bir malzemeyle yapıştırdım birazcık. Sonra silikonladım. Böyle görüldüğü gibi oldu. Peki. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Kolaylıklar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.